Selamlar arkadaşlar. Bu gördüğünüz güzellik Sogallen isimli o turuncu bir orkidem. Şu an rengi bir daha açık çünkü çiçekleri geçmek üzere. Normalde daha koyu bir rengi var. Sayfamdaki paylaşımlardan görebilirsiniz. Çok çok güzel orkidelerden bir tanesi gerçekten. Çok sık çiçeklenen bir tür. Genelde çiçekliyken dal veriyor ki ben de hep öyle yaptı. Şu an üzerinde gördüğünüz gibi çiçekleri var ki dal zamanı da olduğu için tabii gene dal vermişti. Ama benim size göstermek istediğim şey yeni dallarından ziyade şu gördüğünüz yaprak arkadaşlar. Bir anda 3-5 gün içerisinde sarardı ve hızlı bir sararma olduğu için de dikkatimi çekti. Çünkü doğal bir sararmada normalde daha yavaş olur sararması ve yaprak uçlarından başlar, gövdeden başlamaz sararma. Bunda gövdeden başlayıp hızlı bir şekilde sarardı yaprak arkadaşlar ve dikkatimi de çektiği için size de göstermek istedim. Ortadan ayırdım yaprağı, dibinde ne var ne yok bakayım diye. Ve size şöyle göstereyim. Bugün havada kapalı olduğu için güzel çıkmıyor. Bakın arkadaşlar, orkidenin dip kısmında çürüme başlamış. Siyah noktayı görüyorsunuzdur. Bu çürüme eğer müdahale edilmezse, ya mantar ilacı ya da toz tarçınla müdahale edilmezse arkadaşlar orkidenin ölümüne sebep oluyor maalesef. Bunun için ben mantar ilacı yerine toz tarçın kullanmayı tercih ediyorum. Bu benim kişisel tercihim. Ama hiçbir zaman sizlere yani illaki toz tarçın kullanın diye tavsiyede bulunmuyorum. Yani elinizde varsa öncelik mantar ilacı, yoksa benim gibi toz tarçın kullanabilirsiniz. Ben şimdi bu gördüğünüz siyah noktayı arkadaşlar yarım çay kaşığı kadar oradaki hastalığı kurutması için toz tarçın koyacağım. Ve bakımına devam edeceğim. Bakımına devam ederken de sulama yaparken daha çok saksı kenarından zaten sulama yapıyorum ama muhtemelen bunda biraz abartmış olabilirim sulamayı. O yüzden hastalanmış olabilir. Yaprak arasına su kaçmış olabilir. Sulamasını daha dikkatli edeceğim. Toprak daha da kuruduğunda sulama yapmaya dikkat edeceğim. Ve zamanla daha iyi olacağını düşünüyorum. Süreci sizinle paylaşırım tabii ki de. Umarım dalları etkilenmez toz tarçından dolayı ama etkilenirse de önemli olan orkidenin sağlıklı olarak yaşamaya devam etmesi benim için. Zamanla yeniden dal verecektir zaten. Dediğim gibi şu an oraya toz tarçın koyacağım ve ilerleyen zamanlarda gelişimini ve durumunu sizinle paylaşmaya devam ederim. Hoşçakalın.